Merhaba arkadaşlar. Ay. <laughs> Sesime ne oldu ya? Ne, neyse. Bu Yaralasar kitapları arkadaşlar. Hmm. Ay pardon. Pardon pardon pardon. Çok özür dilerim. Dördüncü kitaptan başladım yanlışlıkla. Bakın. Ay elimi kestim. Herhalde. Bakayım bir saniye arkadaşlar. Ay yok ya, kesmemişim. Canım acımış. Bakın bu birinci bölümü. Demir kapıyı ittiğinde kulübündeki adamın sandalye, sandalyede uyuduğunu görünce keyfi yerine geldi. Böyle başlıyor. <coughs> Arkadaşlar ben bu kitapları da yani böyle alalı bir hafta falan oldu. Yani az çok okudum. Bu üç yüz altmış iki sayfa. Bakın. Görünmüyor ki. Görünse görünmüyor. Heh, bakın. Oğlum. Mi mi mi. Oğlum niye olmuyor? Yüksel. Allah Allah Allah. Fazla yükseldik. üç yüz altmış iki. Arkadaşlar bu yüz. Hayır dört yüz demişim. Bakın. Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Çok üzgünüm. Heh. Bakın. Bu dört yüz kırk iki sayfalık ikinci serisi arkadaşlar. Bu böyle şey başlıyor. Hmm. Neydi onun ismi ya? Ben o alazı yani o eğitmenin odasına girerek başlıyor. Bu üçüncü kitap. Bu da Arda'nın yanında başlıyordu sanırım. Evet. Göğsümde akan kanlar diye baş, başlıyor. Çünkü bu kitapta vurulmuş yani. Spoiler gibi olmasın ama. Neyse. Geçiyoruz. Bu dördüncü kitap. Iv. <laughs> Hala onu ıv diye ok ok okuyan ben. Arkadaşlar bu final. Bak burada teşekkürler. Teşekkür, teşekkür. Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkürleri var. Bu da üç yüz doksan yedi sayfalık. Ben teşekkürleri pek okumuyorum. Aa, aa, üçüncüyü unuttum. Üçüncü şeyi, üçüncünün şeyini unuttum. Bu üç yüz kırk dokuz sayfalık. Yani şimdi sen niye ters dönüyorsun? Yani bir, iki, üç, dört. Görüşürüz.